Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü çalışmamız nedir arkadaşlar? Denge ile alakalı soru çözmek. Evet, denge sorumuza bakalım bir. Denge sorumuzda ilk başta grafik okuma yapacağız. Grafik okumada baktığımızda 12 mol X, Y, Z maddesi var. 12 mol olan kim gençler? Z maddesi. 12 molden kaç mole düşmüş? 3 mole düşmüş. Grafik okuma yapıyoruz. Y maddesi ise 9 molden 6 mole düşmüş. X maddesi ise 0'dan 9 mole kadar çıkmış. Yani burada harcanan maddelerimiz kimlerdir? Y ve Z. Oluşan maddemiz kimdir? X'tir. Harcanan dediğimize göre harcananlar kimlerdi gençler? Girenlerdi. X ise oluşan yani ürünlerdi. Bunları bir yazalım. Y ile Z neyi oluşturmuş? X maddesini oluşturmuş. Y ile Z gençler neydi? Girenler, diğer adıyla reaktifler. X neydi? Ürünler, diğer adıyla reaktantlardı. Bunların diğer isimlerini unutmayalım. Evet, şimdi grafik yorumlamamızı yapalım. Y artı Z kim oluşturdu? X oluşturdu. Başlangıç yazalım buraya. Başlangıç. Buraya reaksiyon yazalım. Buraya ise denge yazalım. Başlangıçta Y maddemiz ne kadarmış gençler? 9 molmuş. Y'ye baktığımızda başlangıçta 9 mol. 9 molmuş. Ne kadar kalmış? 6 mol kalmış. Yani denge anında çizginin düz olduğu tarafta 6 mol olduğunu yazıyor. O zaman denge anında buraya 6 mol yazalım. Reaksiyona o zaman kaç mol girmiş gençler? 3 mol girmiş. O zaman buraya eksi 3 mol yazalım. 3 molü reaksiyona girmiş. Z maddesine bakalım. Başlangıçta 12 moldü. 12 mol. Z reaksiyon yani denge anında kaç mol kalmış? 3 mol kalmış. Buraya da 3 mol yazarsam. O zaman reaksiyona kaç mol girmiş gençler? 9 mol girmiş. 12'den 3'ü çıkarırsam buraya ne kaldı? 9 mol. X maddesi ise ne kadar oluşmuş gençler? Sıfırdan nereye kadar yükselmiş? 9'a kadar. O zaman buradan da X maddemiz 9 mol oluşmuş. Oluşanları ise artı ile yazıyordum. Buraya 9 mol yazalım. Evet, şimdi reaksiyon dedik değil mi? Bunu kırmızıyla gösterelim. Reaksiyon dediğimizde burada 3 mol, burada Y 3 mol reaksiyona girmiş. Z 9 mol reaksiyona girmiş. X ise 9 mol oluşmuş. Evet, bunların baş katsayıları reaksiyonlarda baş katsayıya oranla reaksiyona sokuyorduk. Mesela 3 molü baş katsayısına ben 1 dersem Burası 9 mol olduğuna göre 1'de 3 ise o zaman kaç olsun ki 9 olsun? O zaman burası 3 baş katsayısı olmak zorunda. X ise 9 mol oluştuğundan dolayı baş katsayım kaç olmak zorunda? 3 olmak zorunda. Yani reaksiyonun baş katsayılarının kaçar olduğunu bilmek zorundayız. Reaksiyonu ona göre oranla reaksiyona sokuyoruz maddemizi. Şimdi litremiz kaç litreymiş? Denge anında 6 mol var, 3 mol var, 9 mol var. Litremiz ise kaç hacimmiş gençler? 1 litreymiş. O zaman ben buraya ne diyeceğim? 6 bölü 1, 6 molar, 3 bölü 1'den 3 molar, 9 bölü 1'den 9 molar. Molar dediğimizde ise M bölü V formülümüz vardı. Şimdi KÇ dediğimizde ise ürünlerin derişimi bölü neydi? Girenlerin derişimiydi. Yazalım. Burada 9 molardım. 9 çarpı üst katsayım kaçtır? Baş katsayım kaçtı? 3'tü. Baş katmanlarındaki sayıları üst olarak yazıyoruz. 9'un üçlüsü. Burada ise 3'ün kaçlısıdır? Ürünleri, girenleri yazıyoruz. 3'ün kaçlısıdır? Üçlüsü. 3'ün üçlüsü. Burada ise 6'nın baş katsayısı kaçtır? 1'dir. 6'nın birlisi. Bunu yazdığımızda 9 çarpı 9 çarpı 9. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 6. Bunları sadeleştirdiğimizde burayı ise 2 yazalım. Buradan cevabımız ne oldu? 9 bölü 2 meydana geldi. Cevabımız neymiş? KÇ değerimiz 9 bölü 2'ymiş. İyi günler arkadaşlar.